PERESVET Efsanesi, Anna Zubkova tarafından Vladimir Antonov'un editörlüğünde kaydedilmiştir. 1. Bölüm, Kulakov Muharebesi hakkında şarkı. Çok eski zamanların anlatısı yeniden canlanacak. Aşk hayatın temelini oluşturacak, güç ve pişmanlık acıyı yıkacak ve sıradan iyilik ve huzur günlük yaşama girecek. Alexander adında ve Peresvet lakabıyla anılan bir rahip, sabah erken saatlerde nehir kıyısında duruyordu. Bahar sisli şafağı, durgun hava, her şey hafif ve neşeliydi. Bu geniş alan ne kadar güzel. Bu doğanın güzelliği, ilahi mutluluk, mekanda yayılan kutsal sevinç. Her bir sis damlasında, her bir ot yaprağında Tanrı'nın sevgisi hissediliyor. Mutluluk akışları yumuşakça akıyor, tıpkı şu anda yumuşakça süzülen sis gibi, doğan güneşin ışıklarında parıldayarak. İlahi lütuf kalbi doldurur ve çevreler, içte ruhani kalp ve çevresinde, her yerde bakışın yettiği kadar. Ve daha sonra, Tanrı her yerde hazırdır. Böyle sabah saatlerinde, gün doğumunun şeffaf nefesinde, hayatın her yerde attığını ve her şeyde ortaya çıktığını hissetmek çok kolaydır. Sadece durmak, dikkatli olmak gerekir ve o zaman kalp açılır, içinde Tanrı ortaya çıkar. Çayırlar boyunca, Büyük Kulikovo Savaşı'nı yapan, hala step halkı olarak da anılan saldırganların sesleri duyuluyordu. Bu kuşlar, Kulikovlar arasında en büyüğü, uzun gagaları aşağıya kıvrık, neşeyle, gün doğumunun uyumunu hissettiriyordu. Işık artık genç değildi ama savaşçı, kahraman hayatı, bu sabah öncesindeydi. Soylu bir boyar ailesinde doğduktan 50 yıl geçmişti. Düşünceler sakin sakin akıyordu. Evet, çok yıl yaşadım, eski zamanlarda birçok bahar gördüm. Böyle cıvıltıları dinlerken, Kulikovo'da başarılı bir av hakkında düşünürdüm. O zamanlar onların şarkılarını takdir etmiyordum, tam tersine, onları kesmek istiyordum, çünkü bu muhteşem yaşam müziğinin engel olduğunu sanıyordum. Düşünceler çoğu zaman kendiliğinden ortaya çıkar, içten sevgiyle ortaya çıkan iyilik ve özen hakkında. İnsanlar neden birbirleriyle savaşır, intikam alır, toprakları ele geçirmeye, başkalarını boyun eğdirmeye çalışır, vergiler ve harçlar toplamaya? Bu Tanrı'nın güzelliği içinde insanlar neden barış içinde yaşamıyor? İnsanlarda hayvan, kötülük nerede, düşünmeyi sağlayacak Tanrı kıvılcımı var? Bu anda, genç bir mürit, zayıf bir ikon ressamı olmayı hayal eden, Tanrı'nın resmini yapmak isteyen biri, sözünü kesti. Onun en büyük hayali, ruhla Tanrı'nın tasvirlerini görmek, Meryem Ana'nın yüzünü ikonlarda yansıtmayı öğrenmek. Manastır, birçok kişinin düşündüğü gibi, bu yeteneği zaten aydınlanma sırasında görmüştü, fakat kimse ona vizyonlarından bahsetmemişti.
Egoruşka aydınlanma ile sohbet etmeyi severdi, yanında olmaktan hoşlanırdı, sessizlikte ya da birlikte ibadet yaparken. Sık sık aydınlanmadan onun dünya hayatındaki yaşamı, askerlik geçmişi hakkında anlatmasını isterdi, çünkü gençlikte birçok kişi kahramanlık ve yiğitlik hayalleri kurar, sadece ruhani değil, aynı zamanda dünyevi olanlar da. Egoruşka açlık yılı doğmuştu, zayıf ve hastaydı, manastıra ailesinden gelmişti, babası ve annesine yük olmamak, kardeşlerinin ekmek parçasını bölmemek için. İlk kez şapel içindeki ikonları mum ışığında gördüğünde, ruhunda görünmeyen yüksek dünyanın varlığını hissetti, Tanrı'nın yüce varlığı, kalbe dokunan. Aydınlanma Egor'un sağlığını düzeltmesine yardım etti, her sabah soğuk nehir suyuyla vücudunu yıkamaya başladı. Egor daha sağlıklı oldu. Şimdi aydınlanma onun Egor'u bekliyordu ve birlikte nehre gittiler. Su soğuktu, buz yeni erimişti ama aydınlanma yüzmeye devam etti, kıyafetlerini çıkardı ve soğuk sulara daldı, birkaç metre yüzdükten sonra yüzeye çıktı ve Egor'a korkuyla baktı. O da suya girdi, sık sık boğuluyordu, hemen kıyıya dönmesini istiyordu. Yıkandıktan sonra, manastır ihtiyaçları için su taşıyorlardı, defalarca dağlara dolu kova ile çıkarlardı. Dağ ısındı, ısındı. Bir tepenin önünde oturup dinlendiler. Kedi sordu, ve nasıl öğrendin, suyla tedavi edilebileceğini? Bu her zaman bilinirdi. Farklı tentürler yapardık, suyu aydınlatırdık. Soğuk suyla yıkama hakkında da insanlar biliyordu. Bunu kendim deneyimledim, gençken neredeyse ölüyordum. O zaman vücut uzun süre eski gücüne kavuşamadı. İşte bu yüzden başkalarına yardım edebileceğimi biliyorum. Rica etti, bana anlat, şifalı otları nasıl öğrendin, nasıl ayırt edersin? PERESVET cevap verdi, eşim bana öğretti, sonra ben kendim öğrendim. Bu konuda çok önemli şeyler var, hem dünyevi hem de göksel yaşam hakkında bilgi. Herkes bunları kullanmayı bilmiyor ama bu sadece hastalıkları tedavi etmekle ilgili değil, aynı zamanda Tanrı'nın iradesine uygun yaşamak, doğru davranmakla ilgilidir. Nefes almanın içsel uyuma giden yol olduğunu, kalbin açık olduğunda yazıtlardan sahnelerin canlandığını açıkladı. Kısa süre sonra çan çalmaya başladı, dua zamanı gelmişti. PERESVET dedi ki, bunu başka bir zamanda anlatırım ve küçük, henüz tamamlanmamış ama zaten aydınlatılmış bir tapınağa doğru yürüdüler. İçeride ibadetler devam ediyordu, güneş altın ışınlarıyla her şeyi aydınlatıyordu. Peresvet'in kalbinde sevinç vardı, çünkü Tanrı onu sevgiyle dolduruyordu.
Bu sevinç, gün batımının güzelliğiyle birleşmiş, mumlarda, çan seslerinde ve kuşların şarkısında parlıyordu. Mekanda özel bir şarkı yankılanıyordu, Tanrı'nın sesine benzer, tatlı bir şarkı. Hayat Tanrı ile her an, her seste hissedilirdi. Bakmak ve dinlemek kalple yapılabilir, ruhları ve Tanrı'yı bağlayan görünmez bir ip vardır. Bu bağı hissetmek önemli, o zaman endişeler kaybolur. İlahi sonsuz yükseklikte, sessizlik ve ruhun yaşamı, sevgi gibi çalıyor. Birkaç gün boyunca Parlak ve Dağ, kuru odun hazırlamasında rol aldı. Bu, gövde kesiminden daha zor ama daha iyiydi, kuru otlar daha parlak yanıyordu ve ormanda daha az çöp oluyordu. Çadırlarda geceledik, dua sonrası ateşin yanında, uykusu kaçanlar ısınmak için ısınabilirlerdi. Açık ilkbahar gecesinde, yıldızlar arasında, ateşin etrafında, sessizlik, gizemli ve büyülü. Ateşin sıcağı ısıtıyordu ve perişan, Parlak'tan rica etti, bize, Rodiona ve dede hakkında anlat. Şimdi değil, dedi Parlak. Sana öğretmiş olduğumuz bir şeyi göstereceğim. Genç huş ağacına yaklaştı, rüzgarda sallanıyordu ve ona hayranlıkla baktı. Gövdesini kucakladı, güzelliğinin ve gücünün doğayla birleştiğini hissetti. Huş ağacını kucaklayınca, Tanrı'nın onun aracılığıyla bize şefkatle ve özenle baktığını, adeta bir anne gibi olduğunu fark edebilirsiniz. O zaman ruh hafifler, beden ise rüzgarla dans eden bir ağaç gibi olur. PERESVET gövdeye yaslandı, sessizleşti, rüzgar nazikçe huş ağacının beyaz gövdesini sallıyordu. İçinde bir ışık yanmaya başladı, Tanrı'nın sevgisi, küçük bir güneş gibi. Egoruşka, kalbinin sıcaklık ve sevgiyle dolduğunu hissetti ve anladı ki bu sevgi sadece içte değil, çevresinde de var. Öğretmeni Vilda ona, sanki nehir yatağında yatıyormuş gibi, sanki batmış ve suyun altında kolayca nefes alıyormuş gibi hissetmeyi öğretti, güneş ışınlarını, kumu ve su yosunlarını seyrederken. Su akışlarının onu her taraftan sardığını ve ruhun ışık ve sevgi akışında yüzdüğünü hissetti. İçsel his, bu, bedenin sanki yok olup gittiği ve sadece ilahi ışık akışının kaldığı bir durumdur. Bu anda PERESVET, Tanrı'nın sevgisinin akışına ruhunun bağlandığını ve kalbinin sıcaklıkla dolduğunu gördü. İçinde bir sevgi kaynağı olduğunu hissetti, bu kaynağı, ilahi lütufla beslenerek açmak mümkündü. Vlada, kutsal ruhun ışığını nasıl algılayacağını, onunla nasıl bütünleşeceğini ve içte nasıl hissedileceğini gösteriyordu. O, Tanrı'nın ışığının özellikle ortaya çıktığı doğa alanları gibi güç yerlerini bulmayı öğretmişti.
Tanrı'nın ışığının daha güçlü şekilde görüldüğü, iyi insanların Tanrı adına toplandığı yerlerde bu gücün arttığını anlatıyordu. Her şeyin Tanrı'nın dünyasının bir parçası olduğunu ve doğanın kendisinin Tanrı'nın tapınağı olduğunu açıklıyordu. Her ağaçta, her yerde özel bir güç gizlidir ve bunu hissetmek için kalbi ve ruhu geliştirmek gerekir. Bütün dünyanın bir tapınak olduğunu ve Tanrı'nın ışığını daha yoğun hissettiren özel yerlerin Tanrı'ya yaklaşmaya yardımcı olduğunu anladı. Eskiden insanların kutsal yerlerde toplandığını ve orada tapınaklar inşa ettiklerini, böylece Tanrı'nın daha yakın olduğunu hatırladı. Vlada, her şeyin çok basit olduğunu, her şeyin yakınlarda olduğunu ve tüm gücün kalpte, sevgi ve dikkatte olduğunu söylüyordu. Özel ışık alan bölgeler, ruhun Tanrı'yı daha güçlü hissettiği yerlerdir. Bunlar ormanlarda, nehirlerde, mağaralarda, yamaçlarda ve çayırların içinde bulunur. İnsanların Tanrı adına toplandığı yerlerde ışık güçlenir. Vlada, kalbi geliştirmek ve tanrısal enerjiyi hissetmek, ağaçların, suyun, toprağın gücünü fark etmek önemli olduğunu öğretmişti. Her yerde kendi özel enerjisi vardır ve hepsi Tanrı ile bağlantılıdır. Bunları ruhla hissetmeyi öğrenmek, her şeyin tek bir dünyanın parçası olduğunu anlamak için önemlidir. PERESVET, doğanın bir tapınak olduğunu ve Tanrı'nın her yerde olduğunu hissetti. Vlada'nın kendini suyun içinde, nehir tabanında yatarken hissetmeyi öğretmesini ve bunun ruhun tanrısal akışın bir parçası olduğunu anlamaya nasıl yardımcı olduğunu hatırladı. İçinde sevgi kaynağını hissetti ve çevresindeki doğanın tanrısal gücün bir tezahürü olduğunu fark etti. Bu anda, tüm dünyanın bir tapınak olduğunu ve kalbi geliştirerek Tanrı'yı her köşede hissedebileceğini anladı. Vlad'i öğretmişti ki, güç yerlerinde, özel doğa konumlarında, Tanrı'nın varlığını daha güçlü bir şekilde hissedebilirsiniz. Sevgi ve iyilik adına toplanan insanların olduğu yerlerde, bu yerin gücü artar. Kalbi geliştirmek, doğayı hissetmek önemlidir ve böylece Tanrı'ya yaklaşmak mümkündür. PERESVET, çevresindeki her şeyin ilahi sevginin tezahürü olduğunu ve kalbin ilahi algının anahtarı olduğunu anladı. Her ağaçta, her nehirde Tanrı'nın bir parçası olduğunu ve bunların hepsinin tek bir kaynağa bağlı olduğunu hissetti. Vlad'i öğretmişti ki, doğru algıyla her yerde ilahi ışığı hissedebilirsiniz ve sevgi, kalbin Tanrı'yı görmesini ve duymasını sağlayan şeydir. Kalbi ve hassasiyeti geliştirerek, her şeyin ilahi enerjiyle dolduğu özel bir duruma girebileceğinizi anladı. Bu anda, PERESVET kalbinin sevgiyle dolduğunu ve tüm doğanın Tanrı'nın tapınağı olduğunu, kendisinin ise bu büyük yaratımın bir parçası olduğunu hissetti.